Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok sevdiğim Kıbrıs mutfağına ait olan tatlılardan şamişi ve sütlü börek tarifini vereceğim. Çok istek geldi. Şamişi ayrıca bal böreği olarak bilinen bir tatlıdır. Sokak tatlısıdır. Çok seviyorum ben. Onun tarifine öncelikle başlayalım. İrmik muhallebisi yapacağız. Simit, irmik, semolina. Öncelikle bir buçuk bardak irmiğimizi tencereye koyuyoruz. Ayrıca şekerimiz bir buçuk bardak da şeker koyuyorum. Bir buçuk bardak şeker ilave ettim. Bunun üzerine sütümüz var. altı bardak süt koyuyorum. altı bardak süt, bir buçuk bardak irmik, simit, semolina, bir buçuk bardak şeker, altı bardak süt. Bunun içerisine damla sakızı, damla sakız püresi var. Onu içine ilave ediyorum. İstiyorsanız içine gül suyu da ilave edebilirsiniz. İsterseniz tarçın da ilave, ilave edebilirsiniz. Ben bu kadar. Bunu şimdi ocağa alıyorum ve bunu muhallebi kıvamına gelene kadar pişiriyoruz karıştırarak. Diğer tatlımız ise sütlü börek. Yine Kıbrıs mutfağına ait çok sevilen bir e, tatlıdır. Ona da <clears throat> şerbet lazım. Şerbetini hazırlıyoruz. Bir buçuk bardak şekere, bir buçuk bardak şekere üç bardak su ilave ediyorum.
üç bardak su ilave ettim. Ben bu kadar böyle çok tatlı olmasını istemiyorum. Çok böyle koyu bir e, şerbet olmasını istemediğim için böyle yapıyorum. Siz daha koyu, daha yoğun istiyorsanız e, iki bardak suya yeterlidir. Ben bu şekilde. Şimdi bunu da ocağa alıyorum. Bir arada bu kaynıyor. Diğer tarafta muhallebimizi hazırlıyoruz. Evet, bir tarafına şerbetin e, ocağa aldım. Diğer tarafta da muhallebimi yapmaya başlıyorum. Bunu böyle karıştırmamız gerekiyor. Öyle. Karıştıracağız. Muhallebi bir kıvama gelene kadar. Muhallebimiz az kaldı olmak üzere. Bu arada şerbetimiz kaynıyor. Onun altını kısıyoruz. Böyle beş dakika kısık ateşte şerbetimizi akdelenmeye bırakıyoruz. E, muhallebimiz de gördüğünüz gibi yoğunlaşmaya başlamıştır. Çok az kaldı. Onu da ateşten alacağız ve soğumaya bırakacağız ikisini de. Evet, bak muhallebimiz böyle köpürmeye başlayınca olmuştur. Bunun altını kapatıyorum. Muhallebimiz olmuştur. Şimdi muhallebimi bir borcam tabağın içine döküyorum. Şerbetimiz de ateşini e, kıstıktan sonra beş dakika böyle bu şekilde kısık ateşte e, kaynamıştır. Şimdi bunu da soğumaya bırakıyoruz. Muhallebimizi de soğumaya bırakıyoruz. Şerbetimiz de aynı şekilde. Şimdi um, şamişi dediğimiz tatlı ve sütlü börek dediğimiz tatlının iç harcı aynıdır. Şu muhallebiyi yapıyoruz. Bazı insanlar sütün yerine suyla da yap yapıyor. Ben sütle yapıyorum. Bu şekilde. Şimdi bunu soğumasına bırakacağız. Ee, şerbetimiz de aynı şekilde. Bunun da soğumasına bırakacağız. İster hazır yufkadan, ister kendiniz açıp, açabilirsiniz yufkanızı. Ee, şamişi dediğimiz tatlıyı e, kızartıp sıvı yağda kızartacağız böreklerimizi yaptıktan sonra ve üzerlerine pudra şekeri serperek o şekilde yiyoruz. Sütlü böreğin de e, fırına verip kızarttıktan sonra ona da şerbet döküyoruz. E, sıcak böreğimizin üzerine soğuk şerbet dökülür. Farkı budur. Biri şerbetli olur, biri pudra şekerli olur. Biri ateşte yağın içinde kızartılır börek, e, böreklerimiz, diğeri de fırına verilir. Ama çok lezzetli bir tatlılar. Yufkamızı hazır yufka, baklavalık yufka.
Yalnız bunun kurumaması için hemen e, bir havluyla, bir peşkirle örtmeniz gerekiyor. Önce bir bakalım, Bismillah diyelim. Böyle katlayalım ve örtelim. Çok da malzemesinden sürmenize gerek yok. Onun patlamasını istemiyorsunuz. Şu şekilde sulu bandırıyorsunuz. Bunlar da şamişi olacak. Sardığımız sütlü börekleri bir tepsiye veya da borcam tabağın içine önce yağlıyoruz, sıvı yağla. İsterseniz e, eritilmiş tereyağla da yapabilirsiniz. Ben bu şekilde bunu böyle yağlıyorum. Ondan sonra yaptığım e, sütlü börekleri içine diziyoruz. Böyle bunları böyle bu şekilde içine dizeceğiz. Bezelerimizi dediğimiz gibi e, bir havluyla örtü, örtüverin. İçinden açıp alıyoruz. iki iki. iki iki bezelerimizi alıyoruz. Diğerlerini yine katlayıp havluyla sarıyoruz. Kurumamaları için. Bunları böyle orta yerden kesiyorum. İç harcından alıyorum. Bir kaşık böyle koyuyoruz. Ondan sonra bunları böyle katlayıp Sarıyoruz. Ondan sonra elimizi suya bandırıp katlıyoruz. Bu şekilde ve tepsilerimize sıralayıyoruz. Şamişi böreklerimizin içinden yine böyle iki iki alıyoruz. Bunu da böyle orta yerden kesiyorum. Ondan sonra bunu bir daha orta yerden kesiyorum. İç harcımdan böyle bir kaşık alıyorum. Koyuyoruz. Ve bunları böyle üçgen şeklinde, muska şeklinde yapıyoruz. Buralarını su bandırıp şamişi için de şu şekilde böreklerimizi sarıyoruz. Çok fazla dolu dolu yapmıyorsunuz. Hazır yufkalarımızı bu şekilde sarıyoruz. Böyle yufkalarımızı iki iki alıyoruz. Bunu böyle bu şekilde orta yerden kesiyorum. İç harcımı bir kaşık alıp burada altına koyuyorum. Elimi suya bandırıp bu kenarlarını suluyorum. Ondan sonra şunu böyle katladıktan sonra şu şekilde de katlıyorum.
Ondan sonra bunu böyle bükerek şu şekilde sarıyoruz ve tepsimize diziyoruz. Ee, böreklerimizi, bunlar sütlü börekler. Sütlü böreklerimizi dizdik. Yağlı tepsilerin içerisine. Burada bir tepsi de böyle bu şekilde. Şimdi bunların üzerine yağ süreceğiz. Yağımızı alıp bunları böyle bu şekilde yağlayıp fırına vereceğiz. yüz seksen derece fırına. Bunlar kızarana kadar fırında pişireceğiz. Bu şekilde. Evet. Tepsilerimizi fırına koyduk. yüz seksen derece kızarana kadar fırında pişiriyoruz. Şamişi dediğimiz tatlarımızı da bir tencerenin içine, bir tavanın içine yağ alıyoruz ve onları da kızartmaya başlıyoruz. Çok çabuk oluyorlar. Hemen bunları bir kağıdın üzerine böyle bu şekilde alıyoruz. Bu şekilde bunları kızartmaya başlıyoruz. Kızarttık. Evet arkadaşlar, sütlü böreklerimiz fırından çıkmış, kızarmışlar. Sütlü böreklerimin üzerine soğuk şerbetimi böylelikle gezir, gezdiriyorum. Dediğim gibi iç harcı çok tatlı değildir. Çünkü üzerinden şerbetimizi koyuyoruz. Şerbetimiz de çok e, koyun, yoğun bir şekilde değildir. Yine o da hafif bir şerbet yapmışım. Bunları şimdi böyle bir güzel üzerine geçirdikten sonra Sütlü böreğimiz de hazır. Şerbetli ve şamişi. Onun üzerine de pudra şekeri serpiyoruz bu şekilde. İç harçları hiç de tatlı değildir. Böyle şu şekilde servis edilir. Biri şerbetli, biri pudra şekerli. İç harçları aynı. Çok güzel. Dediğimiz gibi bu böyle bir sokak tatlısı gibi e, tatlıydı. Dışı e, çıtır çıtır, içinde de yumuşacık muhallebimiz var. Böyle bu şekilde. Çok güzel. Bu da şerbetli. İçi yumuşacık, dışı çıtır çıtır. Aynı şekilde tatlımız vardır. Sütlü börek, şamişi. Hmm. Harika. İnşallah beğenmişsinizdir. Bu tatlıyı yapmam için çok istek almıştım. Ben hazır yufkadan yaptım. Kolay yine buldum. Ama yoğurdunuz için un, tuz, sıvı yağ ve suyla karıştırıp yumuşacık bir hamur elde edin. İncecik incecik açılıp açtıktan sonra tatlarınızı yapabilirsiniz. Bunu genellikle açtığınız zaman dört köşe şeklinde sarılıyor, e, katlanıyor ve o şekilde kızgın yağın içinde kızartıp soğuduktan sonra üzerine pudra şekeri koyup yiyoruz. Şamişi. Aynı zamanda ballı börek diye sokak tatlısı olarak biliniyor. Panayırlarda, kermeslerde çok satılıyor. Çok da güzel, lezzetli bir tatlıdır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. İyi günler.